Merhaba Kova Burcu. Bonus tarot yorumunuza hoş geldiniz arkadaşlar. bir on Temmuz için bir açılım yapmıştım. Şimdi bunu bütünleyecek ve o açılımı da geliştirecek, genişletecek bir yorum olacağını düşünüyorum. Kartları <clears throat> şimdi çekeceğim. Evet, kupa onlusu. Mutsuz bir aile, mutsuz bir ev, mutsuzluk. <laughs> Kupa, para onlusu. Maddi kaynaklar bakımından da mutsuzluk ibareleri taşıyan bir kart. Yani hem domestik ortamda hem finansal ortamda bir takım sıkıntılar, kaynakların kaybı gibi bir mesele. Ve güneş ters geldi. Kova burcu, ne yaşıyorsunuz bilmiyorum. Ama bu değişim, bu yaşanan şey bence sizi derinden etkiliyor şu anda. Sanki istediğiniz hiçbir şeye sahip değilsiniz gibi mi hissediyorsunuz acaba? Ki geçmişte <clears throat> kupa onlusunun geçmişine baktığımızda para ikilisi ters geldi arkadaşlar. Bu da yani para ikilisi normal şartlarda organizasyondur. Bir anda birkaç şeyi e, idare edebilmek, yönetebilmektir. E, mutluluk gibi anlamları da vardır. Yani mesela iki paranız vardır ama bu size yeter. Siz onunla bir şekilde döndürürsünüz evinizi, iç dünyanızı vesaire. Fakat bunun ters gelmesi bence döndüremiyorsunuz şu anda sanki bir şeyleri. Yani ve nasıl döndüreceğinize dair de çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Geçmişte bir kupa kralıymışsınız aslında. Hem duygularınızı hem kaynaklarınızı yönetebilen, doğru maceralara atılabilmiş, yolculuklara çıkabilmiş bir karaktermişsiniz bu konunun geçmişinde. Ya maddi bir meseleden söz ediyorsak burada, yani işle ilgili bir mesele ise şu anda belki maddi sıkıntılar yaşıyorsunuz ve geçmişte böyle hissetmemişsiniz ama arkadaşlar, yani geçmişte biraz daha sağlam bir yerdeymişsiniz. Yani bir para onlusu gibi hissediyormuşsunuz. Fakat e, geçmişte keza bir kupa kralı gibi hissediyormuşsunuz. Hem duygularınızı yönetebilen, istediklerini gerçekleştirebilen, manifest edebilen değil mi? Bir yerdeyken bir şeyler dönüşmüş, değişmiş. Acaba neden? Yani güneş kartının ters gelmesi, güneş kartı benim için çok önemli bir kart. Yani her şey ters gelsin, bütün kartlar olumsuz gelsin. Eğer ki güneş kartı çıkarsa bu çok manidar. Her şeyin yoluna gireceğine dair bir işaret verir benim için. Fakat bunun ters gelmesi, siz sanki bir umutsuzluğa kapılmışsınız burada. Ve bir şeylerin düzeleceğine dair inancınızı da kaybetmiş gibisiniz. Ama şeytan kartı burada geç, geçmişinde bu meselenin ters gelmiş olması bence Bu umutsuzluk bir şeyin sonucu. Ve bu belki de yaşanması gereken bir umutsuzluk ki siz neyin değerli olduğunu, neyin değersiz olduğunu sizin için daha iyi anlayabilin arkadaşlar diye düşünüyorum. Yani yanlış anlamayın. Tabii ki kimseye kötü şeyler söylemek istemiyorum ya da yargılamaya çalışmıyorum. Fakat yalnız hissediyorsunuz, mutsuz hissediyorsunuz ve belki geçmişte bazı konulara sınırlar çizmişsiniz. Bazı konulara, ya ben açıkçası bunun bir aşkla ilgili olduğunu düşünüyorum direkt. Yani aşk ve bu böyle uzun süreli bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Çünkü para onlusu, para, para, pardon kupa onlusu, para onlusu, kılıç, pardon kupa kralı, direkt güneş kartı, mutluluk, aşk, sevgi, tamamlanma, tatmin, yani güzel ilişkilerdir. Kendimizi verdiğimiz, bencilce yaklaşmadığımız, duygularla angaje olduğumuz ilişkilerdir. İyi arkadaşlıklardır, güzel dostluklardır, değil mi? Fakat bunun ters gelmesi ve şeytan kartıyla birlikte ters gelmesi, yani şeytan kartının da ters gelmesiyle birlikte gelmesi çok böyle değişik bir kontrast ihtiva ediyor. Yani bir şeyler burada, ya siz sınır çizdiğiniz için bu arkadaşlıkta bir sıkıntı çıkmış. Yani ben daha sağlıklı sınırlar üzerinden bu arkadaşlığı sürdürmek istiyorum gibi bir yerden, ya da bu dostluğu, bu aşkı, bu evliliği devam ettirmek istiyorum demişsiniz ve bu e, karşı tarafta istemediğiniz reaksiyonlara yol açmış ve bu da tabii ki yani karşı tarafı sevdiğiniz, önem verdiğiniz için, bir zamanlar bu insanla aile olduğunuz için vesaire karşı tarafı belki kendisini geri çekmeye itmiş, mutsuzluğa itmiş ve siz de mutsuzsunuz tabii ki bunun bir sonucu olarak, ama siz buradan çıkacaksınız. Kupa delikanlısı geldi çünkü. Tekrardan o romantizmi, o idealizmi, o sevgiyi, o dostluğu hissedeceksiniz arkadaşlar. Ve böyle hiç sizin bence beklemediğiniz bir şekilde gerçekleşecek bir olay. Yani buradan nasıl çıkacağım dediğinizi düşündüğünüz bir anda çıkacaksınız diye düşünüyorum. Çünkü geçmişte siz bunun gerçekleşebileceğine dair bir umudunuz yokmuş. Bu sınırları çizmişsiniz. Bu mesafeleri koymuşsunuz bu insanla aranıza ve vermeyi kesmişsiniz. Yani ben daha fazla bu ilişkiye, bu insana yatırım yapmayacağım ya da yatırımım da çok sınırlı ve ölçülü bir şekillerde olacak demişsiniz. Belki de bundan ötürü bu bir anda bütün ilişki dinamiklerini mutluluktan mutsuzluğa sürüklemiş. Yani bence bir şeyler çok hızlı ve ani gerçekleşmiş sanki ve bir mutlu bir ilişki, birliktelik, arkadaşlık, iş ilişkisi bir anda bitmiş, sonlanmış. Keza bunun yani bu ilişki tabii ki eğer ki uzun süreli bir birliktelik değilse aşk manasında yahut iş manasında e, tabii ki böyle bir duygusal birliğin bitmesi maddi manevi olduğu kadar maddi zorluklar ve maddi e, kırılmalarla birlikte gelmiş ve siz oradan inanılmaz bir umutsuzluğa kapılmışsınız arkadaşlar.
Fakat oradan çıkıyorsunuz. Ve belki geçmişte oradan çıkabileceğinizi gerçekten düşünmemişsiniz. Buna dair bir umut görmemişsiniz. Fakat çıkacaksınız gibi görünüyor. Giz, sırlar kartı geldi. Bu kart biraz önce balık burcuna çektiğim kartlardan da biri keza. Bence burada sizin bile görmediğiniz, kendinize bile itiraf edemediğiniz, kendinizden bile sakladığınız bir şeyler var arkadaşlar. Yani çünkü e, gizlilik kartı, yani sırlar kartı sizin hala göremediğiniz, bilemediğiniz, farkına varamadığınız bir mesele olduğu kadar karşı tarafa da belki bu yüzden e, zaten evet Buffalo kartı ile birlikte geldi. Bir şeyleri kendinize bile söyleyemiyorsunuz. Neden? Nedir yani bu gizlediğiniz, kendinizden bile sakladığınız mesele nedir acaba? Ya çünkü Buffalo kartının ters gelmesi aslında hani şükür enerjilerinin mevcut olmadığından bahseder. Yani şükran enerjilerinin mevcut olmadığından bahseder. Biraz daha böyle umarsız ve huzursuz hissedersiniz. Ama elinizdeki şeyin ne olduğunu da görememenizle alakalı bir şeydir bu. Ve bufalolar bilirsiniz yani zorluğu görürler, mücadeleyi görürler, yoldaki taşı görürler arkadaşlar ama bu taş onlar için bir fırsattır. Yani bunu onu da bir fırsata dönüştürürler. Çok kuvvetli hayvanlardır. Böyle hem çok maddi olarak temellenmiş hem de ya öteki tarafla <laughs> ilişkisi olan böyle pratik fakat spiritüel hayvanlardır da yani. Ya ölümden korkmaz, hastalıktan korkmaz, talihsizlikten korkmaz. Çünkü bunların hepsi o karakterin kontrolü altındadır. Ya hayat, yani hayat bir hediyedir Buffalo kartı için. Siz ama sanki e, hayatın hediyelerini, hayatın size getirdiği hediyeleri görmüyor olabilir misiniz acaba? Yani güven, hayatla güven ilişkisi içerisinde olmayabilirsiniz. Belki tam da o yüzden bu umutsuzluk, mutsuzluk, neşesizlik gibi e, bir takım böyle umarsız, mutsuz, huzursuz duygular içine girmişsiniz. Ben birkaç kart daha çekmek istiyorum. Yani neden? Neden böyle hissediyorsunuz? Ya da ne oldu da siz kaynaklarınızı kesmek, mesafeler koymak zorunda kaldınız? Ve sizi bu umutsuzluğa, mutsuzluğa sürükleyen duruma Geldiniz. Evet, doğru olanın bu olduğunu düşünmüşsünüz çünkü. Yani bence kullanıldığınızı düşünmüşsünüz. Manipüle edildiğinizi düşünmüşsünüz. Yani mantıklı olanın, rational olanın, rasyonel olanın bu kaynakları, bu paylaşımı sonlandırmak ya da bu paylaşıma mesafeler koymak olduğunu ya da sınırlar çekmek olduğunu düşünmüşsünüz. Evet, kesinlikle doğru olanı. Yani hayatınızın kontrolünü eline al- elinize alabilmek için böyle davranmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Yeni bir başlangıç var burada. Bu mesele, bu kişi, her kimse, kimle ne yaşadıysanız, ki bir Başak enerjisi yine çok para kralı, para dokuzlusu geldi. Direkt benim Başak kartımdır bu. Bu karakteri ben hep bir Başak kadını olarak görürüm keza şu kediyi. Ya bu kedi paralarının içinde, o paralarından da işte güneş çiçeği yapmış, sunflower dedikleri şeyin, ay çiçeği yapmış. Değil mi? İşte kuşu kendi bahçesini yaratmış, kendi bahçesinde yaşayan bir karakter. Her şey kendi, kendi bağımsızlığını taşıyan, kendini e, mutlu hisseden, her şey onun kontrolü, özgürlüğü içerisinde. Siz bu karakterle bence yahut ya siz tıpkı bir Başak Burcu gibi yoktan var ederek, planlı davranarak ve kendi kaynaklarınızı doğru biçimde kullanarak yeniden bazı duyguları içinizde yeşerteceksiniz. Güvene, mutluluğa, umuda dair, tekrar neşeye bağlanmaya dair. Yahut bir karakterle bir sınır çizdiğiniz, yani doğru olanı, doğru olanı yapmak olduğunu düşündüğünüz, sınırlar çektiğiniz bir ilişkide yeni başlangıçlar olacak, yeni dostluklar, arkadaşlıklar gelecek diye düşünüyorum. Bunun için tabii biraz çaba da gerekli. Çünkü geçmişte bazı şeyleri kesmişsiniz. Ee, burada e şöyle söyleyeyim, bence gizlilik kartının gelmesi, Buffalo kartıyla bilhassa, siz bu karakterle bağları neden kestiniz? Yani dedim ya işte mantıklı olanı yapmak için, hayatınızın kontrolünü eline almak ve sağlıklı olan şeyleri, sağlıklı bağlar kurmak, sağlıklı e, ilişkiler kurmak istediğiniz için. E, kullanıldığınızı düşünmüşsünüz belki. Ki aşıklar kartı ters geldi. Bu direkt bir ilişkiyle ilgili bir kart arkadaşlar. Ve bu ilişki bitmiş. E, bu ilişki bir yol ayrımına girmiş. Ve bunu belki siz iyi organize edemediniz bu ayrılığı. Yani bir şeyleri iyi yönetememişsiniz. Büyük, büyük, büyük bir dönüşüm olmuş bu sizin için.
Fakat dediğim gibi tekrardan söylüyorum, gizlilik kartının gelmiş olması çok önemli. Çünkü şimdi Ven-, bu kart Venüs destesinden, yani aşk destesinden gelen bir kart. Aşıklar kartı keza burada. Güneş kartı keza burada hatırlatırım. Şimdi bu kart öz kontrolle ve yeniden doğmakla, kendini yeniden oluşturmakla, yapılandırmakla alakalı bir karttır. Akrep burcunu temsil eder. Gizlilik kartı, değil mi? Burada e, gizlilik meselesi aslında ya siz kendinizden bir şeyleri gizliyorsunuz ya da karşı taraf sizden bir şey gizliyor. Fakat benim burada gördüğüm şey, yani diyorum ya, bu sınırları çekme ihtiyacını, bu aniden sınırları çizme, mesafeler koyma ihtiyacını size ne getirdiyse, size hala tam, siz hala burada farkına varmadığınız bir şey var. Aptalca davranmak istememişsiniz, budalaca davranmak istememişsiniz, hayatınızın kontrolünü eline almak istemişsiniz ama bu sizin hayatınızda çok büyük bir kayıba yol açmış. Yani gizli bir bağ var burada adeta birisiyle aranızda ve siz bunu kabul etmek istemiyor olabilir misiniz acaba? Gizli bir aşk, gönül bağı var burada. Sevgi bağı var. Çok tutku dolu bir ilişkiymiş bence bu. Her ne, nasıl bir ilişkiydiyse. Ve bence bu kar- karşınızdaki karakter, üzgünüm yani hani diyorum ya, çok bereketli bir karaktermiş bence. Yani çok size çok şey getiren, yani size tıpkı bir e, para onlusu gibi hissettiren, kupa kralı gibi hissettiren bir karaktermiş. Ve siz burada doğru olanı yapmak ve belki kullanılmamak gibi kaygılara, korkulara kapıldığınız için mesafeler, sınırlar çizmişsiniz. Ama bu size iyi gelmemiş sanki. Belki karşı tarafla ilgili sıkıntılı da bir durum varmış. O yüzden böyle bir hamle yapmak zorunda kalmışsınız. Ya ben karşı taraf için de Oracle destesinden bir kart çekmek istiyorum. Çünkü çok ilgimi çekti. Yani sizin için yol gösterici kart, gizlilik kartı, sırlar kartı geldi dedim ya. Yani ya kendinizden sakladığınız bir şey var duygularınıza dair ya da karşı tarafın sizden. Evet. Yol arkadaşlığı kartı geldi. Ay burcun, ay destesinden karşı taraf için. Yani sizin varlığınız, ben şöyle yorumluyorum yol gösterici kartları, özellikle ilişki dinamiklerinde, ki bu bir ilişki açılımı değildi fakat konu ilişki açılımına <laughs> döndü. Çünkü gelen kartlar direkt beni oraya gönderdi arkadaşlar. Bunu direkt bir, evet dediğim gibi aşk, evlilik ya da çok yakın bir dostlukla alakalı bir mesele olduğunu düşünüyorum. Bu yol arkadaşlığı kartı ay destesinden, yani güvenlik destesinden gelen bir kart.
Bu karakter size, yani sizle olan bağı bu karaktere yol arkadaşlığını öğretmiş arkadaşlar ve çok pür, saf, masum duygularla domestik ve ev hayatında yani o güvenlik hissiyatını tesis eden bir birliktelikmiş sizinle olan ilişkisi bence. Ve böyle evini güzel tutmayı seven, evini korumayı seven, evine önem veren bir karaktermiş ya da karakter ya da sizin öyle olduğunuzu düşünüyor ve sizin ya evi sizinle güzelmiş sanki. Yani siz evi ev yapan sizmişsiniz o karaktere karşı. Sıkıntılar çıkmış. Ne diyeceğimi buradan sonrasında bilmiyorum. Biraz böyle ama dediğim gibi burada bir barışma var. Bir yeniden ya bu karakterden şüphe duymuş olabilirsiniz siz arkadaşlar. Dediğim gibi budala kartının ters gelmesi. Yani dedim ya, doğru olanı yapmak için işte bu şeytan, yani kötü bağlanmaları, sağlıksız bir bağlanma biçimi vardıysa burada bunu kontrol altına almak için. Ama bunu, bu sizin hayatınızdan çok önemli bir şeyi alıp götürmüş. Ve e, dediğim gibi keza Buffalo kartının da gelmiş olması burada bence ya bir şey, yani yanlış anlamayın Kova burcu, negatif şeyler söylemek istemiyorum ama bu insana bence biraz daha yeniden bakmanız gerekiyor. Daha doğru bir yerden bakmanız gerekiyor gibi hissediyorum. Çünkü bakacaksınız da bence yani o dostluk, sevgi bağı, o romantizm, idealizm tekrar kendini gösterecek diye düşünüyorum. Eskiden kesmişsiniz bunları ama tekrar gelecek gibi görünüyor. Çünkü bereketli bir, bir şey varmış burada. Ve e, belki biraz dua etmeniz, biraz şükretmeniz gerekiyor. Yani sizi geçmişte ne nasıl yönlendirdi de buraya sınırlar çizme ihtiyacı duydunuz bilmiyorum. Ama karşı taraf size gerçekten aile olmak için gelmiş, ev olmak için gelmiş ve sizinle evde hissetmiş, ev olmuş açıkçası. Buradan daha ileriye gitmek istemiyorum bu açılımda çünkü diyorum ya çok kişisel, sanki birine baktım şu anda, bir, yani çok kişisel bir <laughs> açılım yaptığımı hissediyorum. Tek bir kişiye bakmış gibi hissediyorum. Evet, o yüzden umarım her iki taraf için de hayırlısı neyse, doğru olan neyse o yaşansın. Ama şu an bir bufalo gibi davranmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha şükranlı, teşekkürle, karşı tarafa hakkını vererek ilerlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Ve karşı tarafın varlığına her ne olmuş, her ne yaşanmış olursa olsun, bu ilişki tamamen bitmiş olabilir. Yeni duygular yeşermeyecek, bu dostluk, bu sevgi bağı yenilenemeyecek olabilir. Her şey olabilir.
Fakat sizin bu meseleden temiz çıkmanız lazım bence arkadaşlar. Bunun için de bazen insanları uzaktan da sevebiliriz. Bazen insanların varlığına dışarıdan, uzaktan da şükredebiliriz. İyi ki geldiler, iyi ki bizi ziyaret ettiler, iyi ki bize bir şeyler öğrettiler diye. Ve sizin de bence bu insana aynen bu şekilde bir şükür enerjisiyle varlığına, hayatınızdaki varlığına, sizi ziyaret etmiş olmasına ve size gösterdiği kendinize dair gizlere, gizemlere, sırlara dair size verdiği farkındalıklar için teşekkür edip, şükredip, dua ederek o insan için pozitif yönde ona ışık ve sevgi göndererek bu sürecin içinden temiz çıkmanız gerekiyor. Çünkü yoksa yani bu, bu güneş hissi, güneş kartının ters gelmesi, bu mutsuzlukla sıkışıp kalabilirsiniz. Ve bunu yaptığınız takdirde de zaten o sevgi bağları kendini yenileyecek. Görüşmeniz gerekmiyor bu karakterle tekrardan. Önemli olan sizin içinizde o temizliği yapmış, yaşamış olmanız ki evrene, kolektife negatif, mutsuz, düşük vibra, titreşimlerle titreşim göndermeyin. Aksine o frekansları yükseltin ve evrene de pozitif yönde bir dönüşünüz olsun. Geçmiş hatalar olur biter, bunlar hayatın parçası dediğim gibi zaten Kova burcunun geçmiş okumalarında da hep geçmişten gelen ailevi birliklere dair bazı travmalar, sıkıntılar olduğunu söylemiştim. Ee, evet. Şimdilik bu kadar sevgili Kova burcu. Hoşça kalın.